ustam Aklım firarda Göz bebeklerimde müebbet hüzün Dilimde Ay kesi bir yara Düşüm kırık dökük Umudumun boynu bükük Bir öksüzün omuzlarında suçut Yüreğim sana emanet Sıkı tut Tut ki kancık pusulara düşmesin Bir hain kurşunu gelip deşmesin Ustam ne zaman o senin bildiğin zaman ne sevda gördüğün masallardaki eskiden halı tezgahında dokunurdu aşklar nakış nakış körpe kız ellerinde mendillerde yazılırdı isimler yüreklere kazılırdı gizlice sevdalar asil ve yürekli sevdalar kavgalar iki kişilikti oysa şimdi Çorak gönüllere ekiliyor sevdalar seher vakitlerinde. Meşru sevdalardan gayri meşru acılar doğuyor kulaklara günahkar gecelerden. Beni herkes sevdayı asi sanır. Oysa aşk beni nerede görse tanır. Hasret tanır, zulüm tanır, ölüm tanır. Yüzüm yüzümden utanır. Yorgunum ustam. Ne katkısız somun isterim senden, ne bir tas su, ne taş yastıkta bir gece uykusu. Var gücünle asıl sükunetine, çığlığım kopsun, uzat ellerini güneşe dokun. Uyandır uykusundan, tut yüreğinden ustan, tut beni, sür güne.